Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün 1.3 yumurta kasa, Hyundai yumurta kasanın su radyatörünü değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi şuralardan sızdırma var. O yüzden petek de zaten bayağı bir defolu. Yenisini aldık burada. Yenisini takacağız. Öncelikle şu hava filtre kutusunun parçasını sökeceğiz buradan. Daha sonra şu ayaklardan tekrar sökeceğiz. Zaten bunu söktüğümüzde de bu cıvata otomatikman çıkmış olacak. Şu şekilde kelepçeleri görüyorsunuz, su. Bu su hortumlarını sökeceğiz. Altta da var aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Onu da sökeceğiz. Başka da zaten sökecek bir şey yok. Şuradan hemen fanın, radyatör fanının kablosunu sökeceğiz, alacağız. Daha sonra radyatörü kolaylıkla alacağız. Radyatörü söktükten sonra şu fanı radyatörün üstüne alıp yeni aldığımız radyatörün üstüne takacağız. Şimdi ben burayı sökeceğim. Burayı söktükten sonra tekrar fanı söküp takarken videoyu başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki parçayı söktüm. Ayaklar bu şekilde zaten direkt çıkıyor. Plastik kauçuk var şuralarda. Darbe önlemek için bunlar. Ayaklarımızı buraya koyuyoruz. Radyatör kapağımızı da açtık. Kapağın durumu idare ediyor. Aslında değiştirsek iyi olur. Bu kapaktan bir tane daha sonra alırız. Gördüğünüz gibi üstteki devir daim termostattan çıkan devir daim hortumunu çıkarttık. Sadece alt taraf tutuyor. Alt tarafta radyatör şu anda çektiğim zaman zaten radyatör gelecek. Çünkü altta da aynı şekilde sadece bu gibi bir parça tutuyor. Radyatörün aynı şu parçalar gibi, şu çıkıntılar gibi çıkıntısı var sadece. Altta ayrıyetten cıvata yok. Alttaki devir daim hortum var. O devir daim hortum da, yani suyu tekrar radyatörden çevirip motora veren hortum da sökülecek. Söküldükten sonra yedek su kabındaki hortumu da buradan alacağız. Radyatörü tamamen buradan çıkarttıktan sonra fana geçtiğimizde tekrar devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi söktük. Eski radyatörü söktük. Gördüğünüz gibi şurada fan müşürü var. Bu fan müşürünü buradan alacağız. Fanımızı sökeceğiz. Üst ayakların civatasını söktüm. Şimdi altları sökeceğiz. Bu arada radyatör bayağı çürümüş. Aracın orijinal radyatörü üzerindeki HC marka. 98'den beri hiç değişmemiş. Çürümeye yüz tutmuş iyice. Yani üstte sızdırmayı görmesek alttan bir yerden büyük ihtimal patlayacakmış. Çünkü altı berbat durumda. Bu da conta yakmaya kadar gider. Günümüz fiyatlarına göre 20 ila 25 bin arasında, ustasına göre, yerine göre maliyet çıkartıyorlar. Fan şunu sökelim. Bu şekilde fanımızı aldık. Fan da orijinal HC Mobis orijinal fanı. Radyatörü de orijinal radyatörmüş. Ama artık zamanı dolmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu fan müşürünü sökeceğiz oradan. Fan müşürünü oraya geçireceğiz. Yeni radyatörümüze geçireceğiz. Fanımızın da montajını yaptıktan sonra tekrar radyatör aracı montaja geçeceğiz. Daha sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Yeni radyatörümüze fanımızı geçirdik. Gördüğünüz gibi cıvataları takıldı. Fan müşürümüzü söktük. Bu biraz oksitlenme yapmış. Bunu porçözün içine attık. Pasını, kirecini söktük. O şekilde taktık. Eski radyatörümüzün halini görüyorsunuz. Şimdi radyatörümüzü yerine takacağız. Evet arkadaşlar, radyatörü yerine taktık. Su hortumlarını da taktık.
Fanın elektrik bağlantısı yapıldı. Alttaki hortum da takıldı. Fan takıldı. Aracı topladık. Suyunu koyduk. Çalıştırdık. Yedek su kabının hortumu da tıkalıymış. Hortumu komple söktük. Hortumu güzel temizledik. Açtık bütün kanalları, bütün içini temizledik. Bunun içine bir toprak doldurup suyla çalkaladık. Bunun içini de temizledik. Suyumuzu doldurduk. Radyatörü de suyu koyduk. Aracı çalıştırdık. Hava alma işlemi yapıyoruz şimdi. Daha doğrusu yaptık. Aracın fan açmasını için bekledik. Araç üçüncü kez fan açtı, şu anda kapattı. Hararet olması gerektiği yerde. Olması gerektiği gibi. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Devir daim yapıyor. Termostat güzel açtı, kapattı. Başka şu anda gözlemliyoruz. Aracı stop ettikten sonra havaya attığı yerlerde otomatikman su dolduruyor. Suyu doldurduktan sonra yedek su kabından çekmiş olacak suyunu. Yedek su kabında su eksilmesi olacak. Bu araç soğuduktan sonra, motor tamamen soğuduktan sonra hortumlardaki vakumla, yani vakumlayarak bu suyu çekiyor. Bu araç çalışırken yedek su deposundan su çekmez. Bazı arkadaşlar var, araçta su yok diyor. Motor sıcakken su çekmesini bekliyorlar. Su çekmesi kesinlikle araç çalışırken su çekmez araç. Yedek su deposuna su çekmez. Radyatör kapağını açıp beklemeniz gerekiyor. Burada bir insanların yanlışı oluyor. Araç soğuduktan sonra bu şişen hortum iniyor, yumuşuyor hortumlar. Zaten çok şişik değil de normal olması gerektiği gibi. Motor soğuduktan sonra yedek su deposundan eksilen suyu varsa o zaman çeker. Bu da ek bilgi olsun. Araç fan açtı, kapattı tekrar. Bir daha bekleyeceğiz fan açmasını. Fan açtıktan sonra videoyu bitireceğim. Şöyle gaz verelim. Şöyle bekliyoruz. Gördüğünüz gibi fan açtı araç. Gayet sıcak üflüyor. İlla ki hava olacak, dediğim gibi hava yatacak araç soğuduktan sonra yedek su deposundan suyu çekecek. Araçla bir yere gitmeden önce kaput açıp Birkaç kez, yani birkaç gün daha doğrusu bu yedek su deposunu kontrol edeceğiz. Eksilen suyu tamamlayacağız. Daha sonra hava alma işlemi de bu şekilde bitmiş olacak. Bu araçlarda hava alma işlemi de bu şekilde oluyor. Bunlarda ayrıyetten bir kapak vesaire yok. Sadece radyatör kapağı var. Suyu doldurduğumuz zaman kapağı direkt kapatmıyoruz. Aracı çalıştırıyoruz. Bir 5 dakika kadar araç bir kere termostat açtığı zaman suyun dönmesini zaten kapağın altından gözlemleyebiliyoruz. Eksilen suyu tamamlayabildiğimiz kadar tamamlayacağız. En son taştığı yerde kapağını kapatabiliriz. Zaten taşmaya başladıktan sonra daha fazla su dolduramayız. Kapağı kapattıktan sonra dediğim gibi birkaç gün bu yedek su deposunu gözlemleyeceğiz. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.